Bence detoks meselesini gerçekten ciddiye alalım. Ama bir detoks sözcüğü söz konusuysa bunun arkasındakinin bir doktor olup olmadığını önce, iki, detoks konusunda uzmanlaşmış, gerçek eğitimden geçmiş bir doktor olup olmadığına bakalım. Ya da detoks konusunda ruhsal detoksla ilgili bir sözcük, bir sözle söylem dinliyorsak yine bunun doktor olup olmadığına önce bakalım.
Değil mi?
Ve bu konuda uzmanlaşmış bir ruh sağlığı uzmanı, bir psikiyatr ya da bir psikolog olup olmadığına bakalım.
Evet.
Yoksa bir de o kirliliği biz içimize hazmettiğimiz zaman, doldurduğumuz zaman süreç içinden çıkılmaz hale geliyor.
Tabii. Evet. Aslında biraz da yapılabilecek şeyleri ya da yapılmaması gerekenleri de konuşalım istiyorum. Şimdi biz detoksa ihtiyacımız olduğunu nasıl anlayabiliriz?
Şimdi bir kere çok gereksiz yere, tabii herkes detoks yapabilir ama herkesin detoks yapması gerekmiyor.
Herkes detoks yapabilir mi?
Bu da mesele şu, biraz önceki sorunuz önemli. Eğer her sabah yorgun uyanmaya başladıysanız, eğer artık baş edilmesi güç baş ağrısı atakları yaşamaya başladıysanız durup dururken, eğer kendinizin eskiye oranla daha sık hastalandığını, daha çok nezle grip olduğunuzu, daha sık nezle grip olduğunuzu, daha çok ishal, bağırsak problemi yaşadığınızı, gaz, şişkinlik, gastrit, reflü vesaire gibi problemlerinin artık durup dururken devreye girdiğini hissetmeye başladıysanız, saçınız dökülüyorsa, cildiniz kuruyorsa, uyku problemleriniz başladıysa, daha depresif bir ruh örgütlenmesine yöneldiğinizi, daha az memnuniyet hissi taşıyıp, daha az haz duygusu yüklenip, daha fazla kendinizi bitkin, yorgun, öfkeli, ne bileyim gergin, stresli hissetmeye başladıysanız bu ya bedensel ya ruhsal ya da ikisinin birden aşırı miktarda vücudunuza yüklediği toksin yükünün arttığının işareti. Çünkü burada havuz problemi gibi bir şey söz konusu. Yani bedenimiz bir havuz toksinler açısından, ister ruhsal toksinler olsun, ister bedensel toksinler.
Evet.
Taşıyabileceğinizden fazla ruhsal ya da bedensel toksin havuza yüklenirse havuzun atabileceğinden fazla havuz taşıyor. Havuz taştığı zaman da ortalık ıslanıyor.
Değil mi?
Islanmanın belirtisi bazen yorgunluk, bazen kulak çınlaması, bazen yalancı baş dönmeleri, bazen kalp çarpıntıları, bazen saç dökülmeleri, bazen öfke atakları, bazen iştahsızlık ya da aşırı yemeler oluyor. Mesela çoğu bu duygu durum bozukluğuna bağlı duygusal yeme ataklarının da aslında çoğunun arkasında fazla asit yükü var, fazla toksin yükü var. Bu nedenle kimin ne sebeple retoks sürecine girdiğini anlamak da tıbbi bir yaklaşım. Yani toksin yüklenmeye başladı.
Evet, toksin yükü, retoks.
Kimin ne zaman ve ne oranda ne gibi bir detoksa ihtiyacını olduğunu anlamak da mümkün. Çünkü detoks araçları da çok farklı. Bunların içerisinde gerçekten doğru ve bilimsel olanlar var.
Doğru ve geleneksel olanlar var. Bunların içinde gerçekten çakma ve hileli olanlar var. Yani o kadar çok yanlış detoks yapılıyor ki oralara gidip detokslanmak değil, retokslanmak ya da mevcut detoks sisteminizin de canını okuyup onu daha az toksinle bile zehirlemeye açık hale getirmekle sonuçlandırıyorsun. Çünkü bu detoks merkezlerine gidenlerin çoğu bir hafta sonra ya zatürre oluyor, ya akut apandisit oluyor, ya akut üst solunum yolu enfeksiyonu oluyor. Hatta birçoğu o gittikleri pahalı detoks merkezlerinden dönerken daha uçaktayken kaptığı, her zaman kapmadığı virüslerle evine hasta dönüyor. Dolayısıyla böyle özellikle mesela bağırsak yıkama gibi bir takım şarlatanlıklar. Yani bizim bağırsağımızı hep anlatıyorum size.
Evet.
Çok önemli bekçilerimiz var, mikrobiyotamız. Ve bu mikrobiyotamız, mikrop yükümüz bir yaklaşık neredeyse trilyonlar ölçüsünde bizim savunma araçlarımız, savunma güçlerimiz, iç polis teşkilatımız, iç jandarma teşkilatımızın bir parçası bunlar bizim. Bunları yıkayıp atıyorlar. Efendim bağırsaklarınızda biriken büyük abdest kalıntıları sizi zehirliyor. Yok öyle bir şey. Tamamen şarlatanlık, tamamen yalan, tamamen bilimden uzak ve tamamen sadece duygusal. Parmak hareketlerimle çok net göstermek isterim. Tamamen duygusal.
Evet.
Tamamen. Yani bu tip yalancı ve yalan detoks sistemleri ya da ben sizi bir yere alayım, bir hafta süreyle sadece sebze suyu karışımları vereceğim. Karaciğerinizi çalıştıracağım. Yok böyle karaciğeri çalıştıran bir karışım. Sadece böbrekleri çalıştıracağım. Yok böyle bir karışım. Ama tabii ki bir insanın 3 ila 7 günlük süreyle kendini bir yerde inzivaya gibi çekmiş olması bir detoks başlangıcı.
Evet.
Zaten normal ve başarılı bir detoksun en az 3 gün olması lazım.
Evet.
Ortalaması 7 gün. 5 günden aşağı bana göre pek çalışmıyor.
Evet.
Çünkü gerçekten ruhun, biraz önce anlattığım ki detoks esas olarak bana göre %80'i ruhsal detokstur. O uğraş ve bırakma periyodundan çıkıp, yani sempatik kontrolden çıkıp dinlen ve gevşe periyoduna, yani parasempatik periyoda girmesi 3 günden önce olmuyor.
Evet. Evet. Bütünsel bir yaklaşım gerektiriyor.
Kesinlikle, yani bitişmiş bir toksin atmak için. Ama aynı zamanda tabii o merkezlere gittiğiniz zaman güzel sabahları müzikle uyanırsanız, sabah yürüyüşleri yaparsanız, pozitif yaklaşımlı söyleşilerle, söylemlerle güne başlarsanız, daha hafif ve daha az yerseniz, akşam biraz daha erken yiyip, biraz daha erken yatıp, biraz daha gece uykularınızın farkındalığını bedeninize yükleyebilirsiniz. Çünkü uyku da bir detoks sistemi. Uyku olmadan detoks yapamazsınız.
Evet.